Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bir deneyim daha yaşadım. yirminci deneyim. Evet, sadece deneyim yaşayınca video çekiyorum arkadaşlar. Anlayışınız için teşekkür ederim. Hani bu nasıl çıkılır, nasıl edilir, bununla alakalı hani şu an bir video yapmıyorum. Hani internette bir sürü var zaten. Üç aşağı beş yukarı aynı şeyler. Neyse, ben yine eğer çok da ısrar ederseniz hani çekerim onunla alakalı bir videoda. Şimdi arkadaşlar, şimdi bizde absolut mabsulut yok. Neyse onu anlatıyorum arkadaşlar. Diğerleri gibi ben ne YouTuber'ım ne bir şeyim. Zaten kayıt altında olsun diye yapıyorum. Denk gelip izleyen olursa arkadaşlarımız bilgilenmek amacıyla çekiyorum. Hani aşağı yukarı bir sene olacak benim uyanışım ve denemelere devam ediyorum arkadaşlar. Hani şöyle bir şey değinmek istiyorum bir de arkadaşlar. Tamam, şimdi deneyimi anlatacağım da anlatmadan da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu yaşadığımız olayı hocaya anlatsak cin var diyecek. Örnek veriyorum. Bunu şamana anlatsak kutsal ruh var diyecek. Hindu'ya anlatsak sen de bu, bu da gelmiş diyecek. Bilim insanına anlatsak sen psikolojin bozuk diyecek. Yani bu işler arkadaşlar herkes kendi kafasına göre yorum yapıyor arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar? Ben bunların hiçbirini e, kaydaya almıyorum. Şöyle arkadaşlar. Ben kendim neye inanırsam odur. Şu an net bir şey e, ne olduğunu bilmiyorum. Araştırma peşindeyim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani videolarımda izlemişsinizdir. Buradaki gerçeklik, oradaki gerçeklik. Yani enteresan bir olay. Yani burada nasıl masayı, bardağı, çikolatayı yüz tadı alış. Dokunma ve tatma aynısı arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. İstediğinizi getiriyorsunuz. Araba geliyor. Ne bileyim, gökyüzünü değiştirebiliyorsunuz. Yani acayip bir olay arkadaşlar. Hani rüya deyip geçmeyin. Hani insan bunu beyninden ne bileyim, ne olduğu da belli değil. Hani ben buna hani beyin oyunu da diyemiyorum. Ruh çıktı da diyemiyorum. Şu, ben buna hiçbir ad koymuyorum arkadaşlar. Bilim insanı herkes bir ad koyabilir. Ama ben buna hiçbir ad koymuyorum. Bu ne metafizikçiler var, yok bir sürü bir sürü şeyler. Yani arkadaşlar ben buna hiçbir ad koymuyorum. Ben tam net her şeyi net öğrenirsem bir ad koyarım. O da videonun sonunda olur. Yani siz de takip edip izlersiniz zaten. Anlarsınız demek istedim. Belki bu iş beş sene sürecek, belki on sene sürecek. Belki ömrüm yetmeyecek, gideceğim. Ama ad koymadan bunun videosunu çekmem arkadaşlar. Hani arkadaşlar olay bu, şu diyeceğim size yani. Yalan yanlış olmayacak arkadaşlar. Hakikatin, hakikatin peşindeyim arkadaşlar. Hakikatin yani neyse artık.
Onun peşinde. Biraz içimi dökmek istedim. Kusura bakmayın deneyimi anlatmadan önce ama hani siz de hani buna göre yorumlarsanız daha iyi olur. Hani çok kişi soruyor, hani yorum yapmayın boş yere. Hani örnek veriyorum. Hani cindir, şudur, budur. Gerek yok. Ben onlara takılmıyorum arkadaşlar. Ben nedir neyin onun, onun peşindeyim arkadaşlar. Neyse artık fazla uzatmayayım değil mi? Saadete geleyim arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar. Bunun tabi bu olayı yaşayalı şöyle dört beş gün oldu da yani fırsat bulamadım arkadaşlar çekmeye. Zaten kayıt altına aldığım için çekiyorum. Yazmaya da üşendim, yazıyordum bıraktım. Bari sesli kayıt bari yapayım dedim. Hani yarın bir gün başıma bir iş gelirse ne oldu ortaya çıkar. Hani arkadaşlar şey uyarı da yapayım. Yani size bir, her insanda bir kara kutu hediye var. Bunu açmak isterseniz size bağlı açarsınız. Ama ne çıkacağı hiç belli olmaz. Yani şöyle diyeyim, yani korkmanıza da gerek yok. Zaten çıkacak olan şey sizde olan şeydir yani, anladınız mı? Siz onu yok etmeniz gerekiyor. Yani şöyle diyelim, hani fiziksel bedeninizde çamura batıyorsunuz, eliniz ayağınız pisleniyor, yıkıyorsunuz ya arkadaşlar. Ruhani bedeninizde pisleniyor, bunu görmüyorsunuz ve bunu yıkaya temizlemeye uğraşmıyorsunuz. Sıkıntı burada zaten. Sizin o kara kutuyu da açmanız gerekiyor. Yani bu sizde olan bir şey zaten arkadaşlar. Hani bunu yayın, öğretin. Ben anlatıyorum, insan anlamıyor. Bir de şöyle bir şey var, yine <laughs> uzattım biraz, kusura bakmayın arkadaşlar. Rüyadaki insanlara bile burası bir rüya diyorum, hani uyandırmaya çalışıyorum. Oradaki insanlar bile hani kafayı yiyor ya, deliriyor. <laughs> Yani onlar bile ters çıkıyor. Ya şimdi dünyada da bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dünyadakiler de aynı tepkiyi veriyor. Yani sen kafayı yemişsin, yok bilmem ne. Hani anladınız mı? Hep absolut cevaplar geliyor. La değil mi? O zaman dedim burası da bir rüya. <laughs> Neyse arkadaşlar, sadede gelelim şimdi. Bu arada <laughs> neyse bunu söylemek istemiyordum size de. Ee, şimdiki X yoldaşım kankim titreşim yolluyor. Neyse, kara kutuyu açarsanız sizde, sizde de olur. Bu insan yetenek her insanda var. Eğer cesaretiniz varsa arkadaşlar. Zaten normalde açık olması gereken bir kutu hediyeniz bu. Yani abi rafa kaldırılmış, unutturulmuş size bu, tamam mı? Hani üçüncü gözünüz gerçekten, hani bunu açmak istiyorsanız, kararlıysanız. Ama hani her şey yani göz alında yapın. Çünkü çok gerçekçi olaylar oluyor.
Neyse bunu isterseniz anlatayım. Ay, nasıl açacağınızı. Ya da söyleyeyim ya hani ne bileyim ama kesinlikle hani astraldir şeydir. Yani bunu iyice araştırmadan bu olayı denemeyin ama. Gözünüz açık trans yapacaksınız arkadaşlar. Gözünüz açık. Ve ondan sonra kapatın falan. Hani sizdeki lekeleri görmüş olacaksınız. Sonra bunları araştırmaya gideceksiniz. Tabii kimi size cin diyecek, kimi diyecek işte başka bir şey diyecek, kimi psikolojik diyecek. Herkes bir terane uyduracak ama siz hani bu yolda nasıl olursunuz? Hani bilincinizi kaybetmeyin, sapıtmayın. Yani ne bileyim zamanla bunlar da düzelir. Ama bunun açılması lazım arkadaşlar yani. Yani sizin bunu görmeniz lazım. Auranızı görüyorsunuz, enerji alanınızı görüyorsunuz. Havanın boş olmadığını görüyorsunuz. Havada olan elementleri görüyorsunuz, varlıkları görüyorsunuz, yıldız tozlarını görüyorsunuz vesaire vesaire bir sürü şeyler görüyorsunuz arkadaşlar. Yani neyse çok uzattım değil mi arkadaşlar? Kusura bakmayın yani. Hani uyanmak isteyen ilk bununla başlasın. Bıraksın astral mastral videoları nasıl çıkılır. Eğer kapıyı açmak isterse bunu yapacak. Ondan sonra astral nasıl çıkılır o videolara bakar. Ve işte enerji şifaları, çalışma, bir sürü zaten video izler ondan sonra, açıldıktan sonra zaten. Hangisinin doğru olduğuna kendi karar verir. Ha, şu an ben de denemeler yapıyorum. Hangisi doğru ben de bilmiyorum. Deniyoruz arkadaşlar. Belli oluyor ama hissediyorsunuz. Neyse bu iş Kundalini yaşına kadar gidiyor. Ben Kundalini deneyeceğim. Neyse arkadaşlar çok uzattım ya, kusura bakmayın. Ee, şimdi şeye geçelim, deneyimi. Arkadaşlar transtaydım yine. Transtan yatak odamda havalandım yavaş yavaş. Tabii yine hiçbir panik korku olmayacak. Odamdan yukarı doğru çıkıyorum. Önümde de bir tane baykuş. Ama nasıl bir baykuş arkadaşlar? Hologram ya. Suyun yani baykuş şekli aldığını hayal edin. Yani şeffaf, içi dışı her yeri görünüyor ama baykuş sudan. Ama bu yeşil su, öyle hayal edin. Yeşil sulu hologram. Neyse o benimle beraber uçuyor. Büyük bir ihtimal o çıkarıyordu beni. Ee, ben de bir seveyim dedim havadayken düşün. Hem havada uçuyorsam onu seviyorum. <laughs> Neyse onu severken falan böyle bir şehir gibi bir yere geldik arkadaşlar. Büyük bir şehre. Yani böyle Ankara, İstanbul gibi binalar falan. Neyse oraya yavaş bir şekilde indik. Tamam mı arkadaşlar? Bilinçliyim. Yüzde yüz bilinç var bir de ha. Hani yarı bilinç de değil. Çünkü hani direkt yataktan kalktığım gibi hani hiç uykuya dalmadan çıkış oldu. Ee, çünkü yüzde yüz bilinçle çıktım. Neyse yere indik arkadaşlar rüyamda. Artık rüya mı astral mi neyse işte adını siz koyun fark etmez. Herkes bir şey diyor.
Arkadaşlar yere indik. Birisi hemen su serpti bize. Tamam mı? Zaten keşif yapacağım da her ara geldi su serpti. Yanımdaki koruyucu varlık. Sen tut onun ayağından tut. Yere çak, kafası betona geldi. Kanadı, ayağını kırdı. <laughs> Ben de rüya olduğunu bildiğim için fazla hani tiye almıyorum. Ne olsa rüya kırılırsa ne olsa gerçek değil diyorum, tamam mı? Neyse ondan sonra bir de ona kızıyorum yanımdaki varlığa ama yüzünü göremedim. Hani dedim neden yaptın? Niye yapıyorsun? Gerek yok dedim ya. Zaten rüya dedim. Neyse belki bildiği vardır da ne olduğunu bilmiyorum ben de. Neyse ben etrafı inceledim arkadaşlar. İncelemeye başladım. Gündüz bu arada rüyada indiğim yer. Şehir ama neresi olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Arabalar, betonlar çayırıyor. Etrafı inceliyorum. Betona dokunuyorum arkadaşlar. Yani bu dünyadaki bilincim var. Betona dokunuyorum. Beton. Aldım bir gayayı vuruyorum. Hem tozu çıkıyor hem sertliğini yani arkadaşlar. Bu derece yani. Neyse etrafı gezeyim biraz dedim. Hani aşağıda kalabalığın olduğu yere doğru gittim. Binaya girdik. Arkadaşlar binadan e, içeri girecektik. Ben girmek istemedim yani binadan. Niye diyeceksin girmediniz diyeceksiniz bana şimdi. Çünkü arkadaşlar rüyada kapılar <laughs> bir yerden girersin başka yerden çıkıyor. Alice Harikalar Diyarı gibi öyle diyeyim size yani. Şimdi ben o kapıdan girersem nereye çıkacağım bilmiyorum. Hani rüyada bir kapıdan girmek de sıkıntılı. İlk hani lucid rüya deneyimi izlediyseniz doğum günü partisindeydim. Bir anda tak hastanede buldum kendimi. Yani o en güzeli oydu yani şu an en uzun vade olan. Bu biraz kısa sürdü. Girmek istemedim. Ondan sonra tabii sistem beni dışarı attı. Hani rüyaya da itiraz edince böyle hani tak seni rüyanı bitiriyor arkadaşlar. Hani şey de olmuyor sadece hani derler yani heyecan ve korku hani bununla da alakalı değil. Yani sisteme de karşı gelirsen seni atıyor. Hani sistem diyor sana o kapıdan gir. Abi girmedik. Yani bir şekilde attı. Normalde atmaması lazımdı da o sistemde bilmiyorum. Demek onda da atıyor. Ya da başka bir şey oldu bilmiyorum. Bu deneyimim de böyleydi. Fazla bir şey yoktu arkadaşlar. Yani kafanıza takılan bir soru olursa yazın. Ama son attığım videoların altına yazın arkadaşlar. Geçmiş videolarda göremiyorum. Bildirim gel bir şey olmuyor. Hani ben çünkü YouTube'da değilim. Son attığım videoya yazın bir şey yazarsanız da sorarsanız da. Hep, hep son attığım videoya yazın. Anladınız mı arkadaşlar? Ben de mümkün olduğunca denk gelirse son videonun yorumlarına bakıyorum. Diğerlerine arada bakıyorum yani. Genelde son videoya bakıyorum arkadaşlar yorum var mı diye. Orada varsa yazıyorum yani. Öyle arkadaşlar işte.
Yani çalışmaları da devam ediyoruz. Bakalım bu işin hani kolay çıkış yolunu araştırıyorum. O enerjiyi nereden aldım onun peşindeyim hala. O enerjiyi tesadüfen bir ara yine aldım arkadaşlar. yüzde elli. Yine nereden aldım bulamadım. Yani bu iş, yani vücudun bir şarj olması gerekiyor arkadaşlar. Hani anladınız mı? Astral için, hani lucid rüya için olsun falan. Hani bir şekilde şarj olmamız lazım. Ya da şarj oluyoruz, şarjımızı yiyorlar. Öyle de olabilir. Ben bunu çözüyorum şu an. Çünkü bunu çözmemiz lazım. Çünkü bu giriş çıkış için bize lazım bu güç. Hani güç olmadan çıkış yapamazsınız arkadaşlar. Mesela ilk yüzde yüz güç geldiğinde ben çok rahat çıktım ilk yedi gün ya. Hani çok rahat, hiç zorlanmıyorsunuz arkadaşlar. Tabii şarj bittikten sonra da zor oldu. Lucid rüyaya falan döndü olaylar. Yani orada kaldık. Yani vücudu şarj etmek yani veya şarjı korumak. Bilmiyorum, bunu araştıracağız iyice. Daha araştırmadayım. Zaten ben bu kaynağın şarjın peşindeyim. Yani insanoğlunun şarjı. Anladınız mı? Yani bu kendinizi şarj ettikten sonra mesela çıkış çok rahat arkadaşlar. Azıcık bir uykunuz gelsin. Hemen transa girin. Bir dakika, iki dakika içinde hemen havalanıyorsunuz zaten. Tamam mı? Yani bu onda sıkıntı yok. Yeter ki ama şarjınız olsun. Şarj yokken istersen yarım saat, bir saat bekle, zor çıkıyorsun arkadaşlar. Yani, yani zor oluyor yani. Ama şarj varken inan ki beş on dakika bile sürmüyor yani arkadaşlar. İlk yedi gün benim öyleydi çünkü. Neyse fazla uzatmayayım arkadaşlar ya. Ben genelde kısa videolar çekerim de bu bayağı uzamış ya, on üç buçuk dakika olmuş. Kusura bakmayın, zamanınızı da aldım. Benim videolarım böyle, sadece deneyim atıyorum arkadaşlar yani. Anladınız mı? Şimdi ileride belki enerji temizlemesi vesaire şeyleri atacağım da onları daha sonra. Çünkü hakikat nedir onun peşindeyim. Yani bilmiyorum. Çözeceğiz arkadaşlar ya. Diğerleri zaten var video bir sürü de onların da onları da test ediyorum. Kimi yarıyor mu ki yaramıyor mu tam da anlayamadım. Bilmiyorum arkadaşlar. Hakikati aslı, yani asıl kaynaktan öğrenmek gerekiyor. Ruhlar aleminden yani. Bakalım. Daha kimseyle görüşemedik ruhlar aleminden. <laughs> Onun peşindeyiz. Bakalım. Var bir var da konuşmuyor arkadaşlar. Bir kere biri konuştu. O da telepatiyle. O da fazla muhabbet etmedi. Geri saldı beni. İlk astral videomu izlediyseniz o zaman bile yüzde yüz bilinçliydim. O astral değildi. Gerçi ölüme yakındı o. Farklı çıkıştı arkadaşlar. İlkin farklı çıkıştı. Sakın karıştırmayın arkadaşlar. Onu çok dikkatli izleyin, dinleyin.
Yani o ilk ben astral de yazmış olabilir ama astral değil arkadaşlar o. Ben bir daha o çıkışı yapamadım yani. O farklı bir beden arkadaşlar. Işık bedeni. Yani muazzam bir şeydi. Ne korku var, ne endişe. Bedene girmek istemiyorsun. Zaten ölen, ölüme yakın deneyimlerde fark ettiniz mi? Bedene girmek istemiyorum. Ben de istemedim. Çünkü orada daha huzurluydum, mutluydum. Hani enerjiktim. Yani özgürdüm ya. Oranın hissi anlatılmaz arkadaşlar. Yaşamanız lazım. Yani Allah size de nasip eder inşallah öyle bir çıkışı da. Farklı bir deneyim yani arkadaşlar. Hakikati öğreneceğiz. Neyse çok uzattım ben ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kapatıyorum ben arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Vallahi hemen kapatacağım yoksa uzatıyorum daha da. Hadi görüşürüz.